Çocuklar, bugün Türkçe dersinde sizinle sayfa yüz yirmiyi e, cevaplandıracağız. yedinci sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki hangi renk kutularda yazılı olanlar kelime değildir? Önce kelime neydi bunu bir hatırlayalım. Anlamlı olan, e, sözcüklere bizler kelimeler diyorduk. Sesler bir araya getir-, gelerek kelimeleri oluşturuyordu. Hemen bir bakalım. Bas, söz, bü, tim, cü, kira şeklinde bize, e, bazı, e, yukarıda örnekler verilmiş. Hemen bunlara bir bakalım. Bas, bas söz, sözcüğün tek başına bir anlamı var mı? Düşünüyoruz. Mesela yere basmak var değil mi? Öyleyse bunu eledim. Söz, söylediğimiz sözler var. Elerim. Bü sözcüğünün, e, hecesinin bir anlamı var mı peki? Bü. Tek başına bü sesleri, bü sesinin, bü hecesinin bir anlamı yok çocuklar. Tim anlamı var. Cü, e, hecesine bakalım. Cü hecesinin de tek başına bir anlamı yok. Cü diye bir şey ifade eden anlamı olan bir varlık, bir nesne yok. Öyleyse bunun da tek başına bir anlamı yok. Kira, e, mesela evimiz kira olabilir, e, veya bir nesneyi, bir eşyayı kullanmak için biz kira ödemiş olabiliriz. Bunun da tek başına bir anlamı var. Fakat bü ve cü'nün tek başına bir anlamı yok. Bu da sarı ve mor kutu oluyor. Bu şıkkımız da B şıkkında var. Hemen sekizinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki kelimelerden hangisi diğerlerinden farklıdır diye sormuş bize. Hemen kelimemize bakalım. Kepçe, tencere, çanta, bıçak. Çocuklar, böyle sorularda hemen anlam ilişkisi kurabildiğimiz, e, kelimeleri bir araya topluyoruz. Örneğin kepçe ve tencere. Kepçe ve, ve tencere mutfakta kullanılıyor değil mi? Bıçak da öyle. Öyleyse bıçak, kepçe, tencere bir arada kullanılabilir. Bir, e, birbirine yakın kelimeler ama çanta bunlardan biraz daha uzak. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmalıydı. Kepçe ve bıçağı eliyorum. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Yukarıda altı çizili sözcüklerden hangisinin tek başına anlamı yoktur diye sormuş bize. Tek başına anlamı olmayan kelimeler çocuklar, e, cümleden çıkarıldığı zaman cümle eksilir veya anlam kaybına uğrar. Ama tek başlarına da kelimelerin anlamı yoktur. Hemen bakalım. Çok uykusu gelmesine rağmen oyun oynamaya devam etti. Hemen çok, rağmen ve oyun kelimelerine bakıyorum. Çok, mesela bir şey fazla ise buna çok diyebiliriz. O yüzden çok kelimesinin tek başına bir anlamı var. Bizim aklımıza çok deyince fazlalık geliyor. Öyleyse A şıkkını eledim. Oyun kelimesinin de anlamı var tabii ki. Oynadığımız oyunlar.
O yüzden oyunu da eliyorum. Ama rağmen kelimesinin tek başına bir anlamı yok. Sadece cümlede anlam kazanıyor ve cümleyi tamamlıyor. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olmalıydı. onuncu sorumuza geçtik. Emre hangi seçenekte kelimeleri yazarsa doğru yapmış olur? Emre'nin kutulardaki sembollerin yerine diğer kelimelerle ilişkili birer kelime yazması gerekiyor. Yani bizim, e, kutulardaki kelimelerle alakalı ona yakın, e, kelimeler yazmamız gerekiyor. Bunlarla ilişkili olması gerekiyor. Hemen yıldız olan sembolün olduğu kutuya bakalım. Akciğer, böbrek. Bunlar vücudumuzun organları değil mi? Öyleyse bizler şıklarda organla ilgili bir şey bulmamız gerekiyor. Hemen bakalım yıldız sembolüne. Mide, burun, ayak. Bunların üçü de olabilir. Ama burada gördüğünüz gibi bunlar iç organ. Buna dikkat edin. Bu bizim kafamızda soru işareti olarak kalsın. Hemen diğerine bakalım. Kare olan şeklimize. Deniz anası, yosun. Burada denizle ilgili, deniz hayvanlarıyla ya da denizle ilgili bir şey bulmam gerekiyor. Hemen baktım. Timsah, kum, mercan. Timsahı elerim. Timsahın denizle alakası yok. Öyleyse B şıkkını eledik. Kum da denizde var, mercan da var. Hemen, e, daire olana bakıyorum. Kalem tıraş, silgi. Öyleyse çocuklar telefon olabilir mi? Kalem var burada. C şıkkını da eledim. Cevabım A şıkkı olarak karşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi buradakilerin hepsinin iç organ olduğunu söylemiştim. Mide de bir iç organ. Bu yüzden yıldız yerine mideyi almalıydık. on birinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki harflerin hepsini kullanarak aşağıdaki kelimelerden hangisini yazabiliriz? Yukarıdaki harflerimize bir bakalım. E, S, A, H, T ve R harfleri. Hemen şıklardan gidelim. T harfi var, E harfi var, eledim. R harfi var, A harfi var, S harfi var ama H harfi açıkta kaldı. Bize bütün harfleri kullanmamız gerektiğini söylemişlerdi değil mi? Öyleyse A şıkkı olmaz. A şıkkını hemen eledim. C şıkkına bakalım. H harfi var, A harfi var, R harfi var, E harfi var. Bu defa da S ve T harfleri açıkta kaldı. Öyleyse bunu da eledim. C şıkkını da eledim. Bir de B şıkkına bakalım. H harfi var, A harfi var, S harfi var, R harfi var, E harfi var ve T harfi de var. Gördüğünüz gibi bütün harfleri kullanarak hasret kelimesine ulaşmış oldum. Son sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi karışık olarak verilen harflerle yazılabilecek kelimelerden biri değildir? Yürek, davet ve arkadaş kelimeleri var aşağıda. Hemen, e, birinci Harflerimize bakalım. Burada çocuklar Y harfi var, Ü harfi var, R harfi var, E harfi var ve K harfi var. Öyleyse yürek kelimesini oluşturabilirim. Hemen diğerine bakalım. Ee, burada da gördüğünüz gibi D, A, V, E, T yani davet kelimesini oluşturabilirim. Bir de buna bakalım. Arkadaş kelimesi için A harfi evet var, R harfi var, eleyebilirim. K harfi var. Bizim kaç tane daha A harfine ihtiyacımız var? İki tane daha. Bunlar da e, burada mevcut değil. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmalıydı.